Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zili aktif hale getirirseniz attığım videoların tümünde anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben üç renk kullandım. Çimenini yeşil yaptım ve motiflerine de su yeşili ile şeker pembesini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine tercih sizlerin arkadaşlar. Ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi tercih sizlerin. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Yine çıtı pıtı bir model hazırladım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ara boşluğuna herhangi bir şey yerleştirmedim. Siz yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel ve çıtı pıtı bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Ara boşluğuna herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar. üç tane zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kez ilerledim arkadaşlar. Daha sonra modelin yuvasını oluşturan bölümüne geçtim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Bu arada ben modelleri bu şekilde sizinle paylaşıyorum. Bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım arkadaşlar. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Bu arada ipim, evet arkadaşlar, ben daha önce ilerlemiştim. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yaptım. Yine aynı şekilde ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım ve bununla beraber toplamda beşinci oldu arkadaşlar. beş tane üçlü trabzan yapıyoruz.
beş tane üçlü trabzan yaptıktan sonra modeli ters çevirdim ve yedi tane zincir çekeceğim. yedi tane zincir yuva olacak. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Modelimizde bir tane yaprağımız var. Şimdi yaprağını anlatacağım. Bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim. Yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim. Toplamda beş tane trabzan yapmış olduk arkadaşlar. İlkini iki, ikili trabzan, ardından üçlü trabzan ve öyle devam ettik arkadaşlar. Şimdi beş tane zincir çekerek devam ediyorum. beş tane zincirimi son yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yaparak sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Ve şimdi buraya altı tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç zincir iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. altı tane zincir yuva olacak motife. Ardından üç tane zincir çekiyorum. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile sabitledim ve şimdi beş tane zincir. Ve hemen sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve üç zincir, sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yeniden üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve yine üç zincir çekerek sekiz kez ilerliyoruz arkadaşlar. Ardından beş tane zincir çekip beş tane de üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Ben ara boşluğuna sekiz tane yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Çimeni bu, bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve ters çeviriyorum. Şöyle hemen üç tane zincir çekerek yedi kez ilerlemiştik arkadaşlar. beş tane zincir çekip sık iğne ile bağladıktan sonra ilk üç zincire giriş yapıyoruz. İlk kutucuğa arkadaşlar.
Ve bu arada evet arkadaşlar bir an odaklanmamıştı. Şöyle beş zincir çekip ardından üç zincir çekerek ilerlemiştik. İlk kutucuğa giriş yapıyorum ters taraftan ve ipimi sabitledikten sonra altı tane zincir çekiyorum ve altı iki kez doladıktan sonra altı tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum ve iki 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 çektim. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım ve iki iki ve iki çektim. Şimdi ara geçişte üç tane zincir, yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. iki iki ve iki çektim. iki kez doladım, giriş yaptım. iki iki ve iki çektim ve ara geçişte üç zincir, yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. Yeniden üçlü trabzan yaptım ve yine iki kez doladım. Yine üçlü trabzan yaptım ve yine ara geçişte üç zincir ve iki kez doladım. Aynı şekilde giriş yaptım ve üçlü trabzan yaptım. Ve yine üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrardan altı tane zincir çekerek devam ediyorum ve bu altı oldu. Şimdi yaprağın tepesine beş tane zincirden oluşan pırpır yapmıştım arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum. altı tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu bölümünü yapacağım şimdi. Bir tane zincir çektikten sonra altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. bir ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. beş tane pırpır yapacağız. iki zincirden oluşan. Ve bu beşinci oldu. beş tane pırpır yaptıktan sonra ara geçişte üç tane zincir çekerek devam etmiştik arkadaşlar. üç tane yuvamız var şu anda. İlkine giriş yapıyorum. üç zincirden oluşan bölüme. Sık iğne işlemiyle ardından üç zincir iki kez doladım. Giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. iki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. iki kez doladım. Giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve ardından üç zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve ikinci yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Tekrardan üç zincir iki kez doladım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Her birine üç tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü oldu bu. Yeniden üç tane zincir ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. İkincisini de yapmış oldum. Ve üçüncü yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Ardından üç zincir iki kez doladım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Ve üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yeniden üç zincir çekerek yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve altı tane zincirden oluşan bölüme tekrardan iki, iki bölüm vardı arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ve buraya da yine beş tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım. iki zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum. Ve bu üçüncü, bu dördüncü ve bu beşinci. Son olarak ipimi bağladığım yere giriş yapıyorum. Aynı bölüme sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Modelin gördüğünüz gibi kolay ilerleyen bir model. Şunu tersten hemen yakacağım. Evet arkadaşlar, şöyle elimle bir düzelteyim modeli. Modelimiz şu anda ütüsüz. Şöyle gösterelim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir de şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyle. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Bir de şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.